Amazon Amerika'da satışa başlıyorum 3. gün. Arkadaşlar bugün de 10 ürün ekledik. Toplamda 30 ürüne ulaşmış olduk. Yorumlarda merak ettikleriniz varsa yazabilirsiniz. Bana destek vermiş olursunuz. Özelden çok mesaj alıyorum. Hesabı nasıl açtın, sermaye gerekli mi diye sorular çok geliyor. Şu an tişört ürünlerini ekliyorum. Ürünleri 30 dolara satıyorum. Tüm giderleri çıktıktan sonra bana ortalama 8-10 dolar arası para kalacak. Yaptığım tasarımlar özellikle daha önce görülmemiş, ilgi çekici olsun istiyorum. İnsanlar benim bu tarz ürünleri sattığımı anlayıp tüm çeşitlere bakmak isteyecektir. Sadece tişört ürünleri olmayacak, kupa bardak, bebek zıbını ve mutfak ürünleri de olacak. Çeşitlerimiz ne kadar fazla olursa satma ihtimali de o kadar yüksek olur. Sadece bir ürün grubuna bağlı kalmayacağız. Hedefim günde 10 ürün satmak. Sizlerin desteği ve fikirleri benim için çok önemli. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın.